Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Karadeniz pidesi yapıyoruz. Şimdi malzemelerimizi saymaya başlıyorum. Ilık su, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı şeker ve aldığı kadar un. İç harcı içinde yarım kilo kıyma, iki büyük soğan, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, tuz ve sıvı yağ. Şimdi pidemizi yapmaya başlayalım. Pidemizi yapmadan önce tereyağımızı da nerede kullanacağımızı söyleyeyim. Pidelerimiz fırından çıktıktan sonra üzerine süreceğiz arkadaşlar. Hadi şimdi yapmaya başlıyoruz. Tenceremize kıymamızı koyduk. Şimdi sıvı yağını ekliyoruz. Bu kadar yeterli. Kıyma kavrulmaya başladı. Şimdi de soğanını atıyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Son olarak baharatlarını da atıyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Pidemizin iç harcı kavrulduktan sonra görüşürüz. Kıymalar bir yandan kavrulurken ben de maya ve şekerimi ılık suyla birlikte eritiyorum. Şöyle karıştırıyoruz. Şimdi de yoğurma kabıma unumu aldım. Biraz da tuz attım. Tuz tamamen arkadaşlar damak tadınıza göre. Ben biraz tuz serpiştirdim. Şimdi de mayamızı ortasına döküyoruz. Şimdi kaşık yardımıyla şöyle karıştırıyoruz. Hemen elimizi sokmamıza gerek yok. Biraz kaşıkla toparlayalım. Sonrasında zaten yoğuracağız. Ben biraz hamurumu toparlayıp hemen geliyorum. Hamurumuzun toparlanması için biraz da ılık suya ihtiyacımız var. Şöyle yavaş yavaş aldığı kadar da su ilave ediyoruz. Hamurumuzu yoğurmaya başlamadan önce size kıymalarımızı da göstereyim. Bakın mis gibi oldular. Şimdi kıymalarımızı soğumaya bırakıyorum. Evet, hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz.
Ben biraz daha un ekleyip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet, ben biraz un koydum. Söylediğim gibi un aldığı kadar artık onu siz ayarlarsınız. Tekrardan yoğurmaya, hamurumu toparlamaya devam ediyorum. Ben hamurumu toparlayıp hemen geliyorum. Ben hamurumu toparladım, güzelce de yoğurdum. Şimdi hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Üzerini kapatacağız. kırk beş dakika, bir saat sonra görüşürüz. Bakın hamurumuz güzelce mayalandı ve iki katına çıktı. Şimdi pidemizi yapmaya başlıyoruz. Evet, şimdi hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Ben şimdi şu diğer hamurlarımı da açayım, size de göstereyim. Biraz un serpiyoruz. Tamamdır. Bakın şeklimiz şöyle arkadaşlar. Şimdi de pidemizin yapılışını göstereceğim. Kıymamızı alıyoruz. Ortasına dilediğimiz kadar koyuyoruz. Bu kadar yeterli. Sonra şuradan tutuyoruz. Buradan da tutuyoruz. Şöyle uçlarını ve şöyle uçlarını güzelce kapatalım. Ve şöyle bastırıyoruz. Bu zaten pişerken kendiliğinden açılıyor. Bakın arkadaşlar. Bir tane daha yapayım size göstermelik. Sonra ben hızlanacağım çünkü. Bu kadar yeterli. Buradan aldık. Buradan aldık. Uçlarını biraz şöyle kapattık, uzattık ve böyle bastırdık. Ben pidelerimi hızlı hızlı yapıp hemen geliyorum. Evet, ben pidelerimi yaptım ve geldim. Bakın şöyle oldular. Ben bu boyutlarda tercih ettim. Siz isterseniz daha küçültebilirsiniz ya da daha uzun yapabilirsiniz. Şöyle bayağı da bir çıktı. Şöyle göstermek için iki tane de uzun yaptım. Şimdi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımıza pidelerimizi alıyoruz ve üzeri kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Pideler fırındayken ben de tereyağımı koydum. Paketin yarısını koydum. Yani bir elli gram kadar var. Şimdi bunu eriteceğim. Kısık ateşte yavaş yavaş erimesi lazım ama çok fazla kızdırmıyoruz. Bakın tereyağım da eridi. Şöyle hiç kızdırmıyoruz. Sadece eritiyoruz.
Pideleri beklerken bir yandan da ayranımı yaptım. Bahçemden nanelerimi de kopardım. Biraz az kalmıştı ama bu yeter. Şöyle güzelce karıştıracağım. Yanında içeceğimiz de hazır olacak. Ayranımı da yaptım. Sürahime koydum. Bakın naneli. Dediğim gibi naneler bahçemden. Şimdi ayranımızı da dolabımıza koyalım. O da buz gibi olsun. Fırından da pidelerimiz çıksın. Sonra görüşelim. Evet, pidelerimizin bazılarını fırından çıkarttım. Pişenleri şimdi yağlamaya başlıyorum. Unutmayın, sıcakken yağlayın. Çünkü soğuduktan sonra kötü oluyor. Ben pidelerimi yağlayıp hemen geliyorum. Fırından çıkan pidelerimi ben yağladım. Unutmayın, söylediğim gibi sıcakken yağlarsanız çok daha güzel oluyor. Çünkü soğuduktan sonra o yağı içine çekemiyor. Şimdi diğer pidelerimin çıkmasını bekliyorum. Pidelerimizin hepsi fırından çıktı. Ben hepsini de yağladım. Şöyle size göstereyim. Pidelerimizi şimdi de keselim. Size o halinde göstereyim. En sonunda zaten kapanışı yaparız. Şimdi de sıra geldi pidelerimizi kesmeye. Çıtır çıtır olmuşlar arkadaşlar. Bu tarifimi de kesinlikle deneyin. Bakın size şöyle içini de göstereyim. Gayet bol malzemeli. O zaman birazdan serviste görüşürüz. Ve pidemiz servise hazır. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu da beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.